Değerli mümin kardeşlerimiz, hak ile batılı ayrı edebilmede en yüksek nasipli dostlar. Sohbetlerimizde din ile bilimin birbirini tamamlayıp Allah kelamının mutlak deşifresinin örneklerini göreceğiz. Aklımızın ikan yani ikna ve kalbimizin mutmainle sekinet bulduğunu göreceğiz, hissedeceğiz. Dünyada hiçbir tefsirde olmayan örneklere şahit olacağız. Bu sohbetimizde sihir, büyü nedir? Ne değildir? Sihir hangi müteşabih ayet ve surelerin konusudur? Sihrin, büyünün çeşitleri, kimler nasıl büyü yapıyor, sihir yapıyor? Ve de genel haliyle insanların muhataplığı var mıdır? Varsa ne kadar? Kapsam ve etkisindedir. Bir kere ve birincisi iblis. İblis, antimadde dediğimiz nötrino bölgesinde mukimdir. Nötrino madde ile hiçbir şekilde etkileşime girmez. Madde ile bağı ancak frekanslar üzerindendir. Kuantum fiziğinde nötrino konusu ayrı bir başlık olarak işlenir. Nisa suresi yetmiş sekizinci ayette Allah, nerede olursanız olun, muhkem burçlarda dahi olsanız, ölüm size gelip yetişecek. Ömür her canlının fizik, bulunduğu arz, tabakaya göre değişir. Ömür uzar ve kısalabilir. Yasin altmış yedi ve altmış sekiz ayetlerde örtülü olarak bunun haberi verilmekte. Şeytanın, şeytanların bize göre uzun ömürlü olması onları muhkem burç sahibi yapar. Aynı zamanda Hicr suresi otuz yedi otuz sekiz ayetlerdeki bekletilenlerden yapar. Ömrü uzaltılıp kıyamete kadar süre verilenler, biz her şeyi çift çift yarattık ayet hükmü gereğince iki gruptur. Ters güdü olan şeytan ve ekibi ve bunlar şer cehennem grubu. İyilerden, sağcılardan bekletilen muhkem burç sahibi yok mudur? Vardır. Ama onlar kovulmamış olduklarından dünya ve ahirette mahzun değildirler. Bu faz, antifaz iki takımlı ligi ilgili ayetlerin ledün tefsirinde başka bir video olarak yapacağız inşallah.
İkinci büyücü grup iblisin denetimindeki şeytanlar ve cinlerdir. Cinlerin bekletilen kategorisine geçerek muhkem burç sahibi olanları şeytanlar olarak karşımıza çıkarlar. Üçüncü şeytanlaşarak şeytanların tasarrufuna, denetimine girmiş insanlardır. Şeytanla birlenmiş, şeytan elbisesi giymiş insanlar. Tam da sırası. Bu gruba biraz daha yakından bakalım. Günümüzde sosyo, ekonomik, psikolojik, itikadi ve devamla her problemin, fitnenin ardında şeytanlaşmış insanların şeytanlar adına yaptığı misyonerlik yatmaktadır. Büyücü insanların en bilindik büyüleri bir takım tılsım, ayet, esma, vefk yazımı ile lehte veya aleyhte güya programlama, yönlendirme yapmaları şeklindedir. Buna ilaveten diğer bir yöntemleri ise kulak daveti ile, su daveti ile, katalepsi ile, cinleriyle, şeytanlarıyla birlenerek yalan, yanlış, fayda vermeyen bilgilerle insanları aldatmaktır. Ara açma, baht, talih açma veya talih kapama, hedef kişilere hastalık ilka etme de bir diğer hünerleridir. Başka bir ifadeyle düşünülen, hedeflenen düşünce paralelinde hedef kişilerin bilinçaltına etki etmektir. Ya da şöyle diyebiliriz. Hedef kişilerin bilinçaltı yeniden programlanarak yönlendirilmesi psikolojisi. İnsan karakterinin, yaşam şartlarının, huyunun, suyunun değiştirilmesi sanatı. Ama ne sanat? Şeytan, cehennem sanatı. Şirk. Yalan söyleyerek, hakkı batıl, batılı hak göstererek insanları düşünceleri paralelinde yönlendirmek de büyüdür. Bu sebeple yalan da sihrin, büyünün bir çeşidi olarak işlev görür. Sihir yapmada bir diğer yöntem Allah rızası dışında birilerine kızmak, buğz etmek. Ki kızmak iki tarafı da kesen kılıç gibidir. Hem haksız yere haset, buğz edene zarar verir, hem de haset edilene. Buğz, haset muhataplarına psikolojik, fizyolojik etki ederek yaşam standartlarını olumsuz yönde etkileyerek bozar.
O kadar ki olumsuz duygularını aktifleştirerek buğz edilenin kişiliği değişir ya da hak etmediği halde vücudunda, psikolojisinde hastalık oluşur. Olumsuz duyguların aktifleştirilmesiyle intihar dahil ölümle helaka kadar gider. Ne menem haset, kötücül şeytan silahı. Onun için Allah Azze ve Celle hasedi yasak etmiştir. Bu arada Kul E'uzu suresindeki de ki hasedcinin şerrinden sana sığınırım ayetini daha iyi anlıyoruz. Aslında Kur'an-ı Kerim her müteşabih ayetin ledünlerinden birini veya birkaçını başka ayetlerde diğer ledünleri analog yaparak anlamamızı, örneğini, tefsirini kendisi yapar. Yani Kur'an kendi kendini tefsir eder, bize yol gösterir. Şimdi bunu görelim. Suredeki haset ifadesi İsra elli üç, Araf iki yüz, Yusuf yüz, Fussilet otuz altı ayetlerde nezaga kelimesiyle açılmakta. Nezagada kin, nefret, buğz vardır. Nezaga'nın çifti hemezedir. Hemeze fiziksel dokunma. Nezagada dokunma ama duygulara, hislere dokunma. Duygulara etki ederek sihir etkisi oluşturmak. Her duygunun parmak izi gibi kendine has frekansı, dalga boyu, titreşimi yani fazı vardır. Hasetçi çevresindeki ve haset edilenin çevresindeki cinleri, şeytanları ve de insanları vesvas etkisiyle haset edilene karşı harekete geçirir. Tabi burada hafif karakterli insan ve cinleri kastediyoruz. Gerçek mümin insan ve cinler sebepsiz yere haset etmezler. Tam da burada sırası gelmişken hasedin karşı kutbu, absorb edeni Allah için sevmek karşımıza çıkar. Allah için sevmek tamam da sevginin bir de haddi aşan yönü vardır. Bu da nazar olarak karşımıza çıkar. Bir kişiye, eşyaya, hayvana sevimli özelliğinden dolayı sahiplenme duygusuyla nazar, bakış atmak. Bu da sihirdir. Bu gıpta ile karıştırılmamalıdır. Sahiplenme duygusuyla nazar etmede insan beyni gama ışını dediğimiz ölümcül radyasyonu yayar. Efendimiz insanların çoğu nazardan ölür. Yine nazar insanı mezara, hayvanı kazana kor hadisleri ile bizi aydınlatıp uyarmakta. Dört çeşit nazar vardır. Birincisi insanların birbirlerini nazar etmesi. İkincisi insanın kendi kendini nazar etmesi. Üçüncüsü cinlerin nazarı. Dördüncüsü nazara, şerre karşı koruma yapmış birine nazar etmesi. Ayna etkisiyle nazarıncının nazarı kendi üzerine dönerek vurguna uğraması.
Nazar büyüsünden korunmanın tek yolu sabah akşam sünnet koruma okumalarını yapmaktır. Başkasını, başka şeyleri nazarla helak edip vebal, hak altına girmemek için Efendimizin uyarısını dikkate almalıyız. Hoşunuza giden bir şey gördüğünüzde maşallah, barekallah, la havle ve la kuvvete illa billah deyin ifadesiyle hoşlanılan şeye karşı beynin ürettiği ölümcül gama ışını radyasyonu nötrlenir. Hedef kişi, hayvan, iş, şey için tehlike olmaktan çıkar. Şeytan, şeytanlar, şeytanlaşmış insanlar beş yöntemle insan ve cinler üzerindeki kontrol sihirlerini icra ederler. Birincisi nezega ki biraz önce bunu konuşmuştuk. Nezega Kur'an-ı Kerim'de altı yerde geçer. İsra elli üç altmış üç ayetlerde, şeytanın atlıları mekanizmasında, Araf iki yüz, Yusuf suresi yüz, Fussilet otuz altı ayetlerde de geçer. İkincisi Hemeze mekanizması. Mü'minun doksan altı doksan yedinci ayetlerde geçer. Üçüncü vesvas özü ters güdüdür. İleride bunu da açıklayacağız. Nahl suresinde, Taha yüz yirmide, Araf yirmide, Kaf on altı sure ayetlerinde geçer. Dördüncüsü şeytanın vahyi mekanizması. En'am yüz on iki ve yüz yirmi birinci ayetlerde geçer. Beşincisi şeytanın, iblisin, şeytanların tavafı. Araf iki yüz birde geçer. Düşünceleri, fiilleri, duyguları bilinçaltına etki ederek yönlendirme, kontrol etme silahı, sanatı, şeytani sultan gücü. Devam sohbetlerimizde bu ayetlerin ledün deşifresini yaparken büyünün ne menem şey olduğunu daha iyi anlayacağız. Hastalık, tehlike ve helak olmaktan korunmanın dörtte biri bilmektir. Düşmanı tanımaktır. Böylece kadim ve amansız düşmanımızı, düşmanlarımızı her yönüyle ayetler ışığında tanıyarak korunanlardan olmadaki ilk şartı yerine getirmede bir aşama ilerlemiş olduk. Selam ve afiyetle.